Bir daha benimle düzgün konuş. Süpürgenin sapını kafanına kırarım, yeter artık bak ha. Karşında bir reklam yıldızı duruyor ya.
Erman, lütfen bu gece hiçbir şey kırıp dökmek yok. Bak birazdan aşağı ineceğiz. Tüm Türkiye'ye Kuzu ailesinin ne kadar mükemmel, birbirine saygılı, iletişim ve komünikasyon bir aile olduğunu gösterip bütün hediyeleri toplayacağız.
Hediye derken yani hediye de mi veriyorlar?
Tabii siz senin halk oylamasından haberin yok mu?
Yo.
Seyirciler bizi beğenirlerse telefona SMS'le oy gönderiyorlar.
Evet. Evet.
En çok puan alan aile plazma, mikrodalgalı fırın, telsiz telefon, jacuzzi, Erman ve son model sıfır araba.
Evet. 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 Evet.
İnme indi. İnme indi Allah'ım. Erman! Ay inme geldi beyime. Televizyonda emdiğim bilgileri hatırla. İlk yardım. Erman! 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 1, 2, 3, 4, 5. Ensesine üfür. 1, 2, 3, 4, 5. Erman! Erman!
Kız bir şey diyeceğim. Sen en son araba dedin değil mi?
Erman evet sıfır model.